Şimdi biber patlıcan nasıl dikilir onu göstermek istiyorum. Ben kıl biber dikiyorum şu anda. Şimdi şöyle çukurları açıyoruz. Şöyle açıyoruz çukur çukur. İsteyen böyle bostan evliği gibi de açabilir. Sonra böyle bir kürek kadar gübre alıyoruz burada. Şöyle inek gübresi. Hangi gübreden varsa ama az az koyuyoruz. Sonra bunu burada tetikliyoruz. Böyle. Sonra şöyle biber fidanını alıyoruz bir tane. Şimdi eldivenle onu dikeceğim. Şimdi tek elle yapıyorum. Hem çekim yapıyorum hem biberi dikiyorum. Şöyle dibini hafif bastırıyoruz. Şimdi ıslak toprak olduğu için sulamayacağız. Eğer toprak kuruysa, yani kuru havada yapıyorsanız bunu böyle dikiyorsunuz. Ondan sonra suluyorsunuz ya da önceden su döküyorsunuz. Bu şekilde haftada 2-3 kere sulanıyor. Sabahları sulanır. Şöyle biber, patlıcan, domatesi bu şekilde dikebilirsiniz. Bu şekilde hazırlıyoruz. Yani yine hazırlamışız bir tane daha. Kenarlara pazı diktim.